Olmuş işler güçler.
Bu ne? Hı? Resmen israf. Fındık tamam. Çikolataya ne gerek var? Fındığı çikolataya bandırmaya ne gerek var? İsraf, israfın kralı.
Ay saçmalıyorsun Hakkı.
Bayram. Resmen tüketim tuzağı. Bunun kolonyası var, şekeri, çikolatası, en fenası da harçlığı var. Bayram harçlığı ne ya? Küçücük bir çocuk elimi öpüp başına koyuyor diye ona para mı vereceğim ben? Ne kadar da saçma, ne kadar da gereksiz bir adet.
Ay saçmalıyorsun Hakkı.
Anam! Bu leblebi acı. Ya acı leblebi mi olur? Leblebi dediğin beyaz olur, sarı olur. Kebap mı bu? Allah Allah! Bu kuru yemişçiler iyice azıttılar. Çekeceğim hepsinin kulağını. Efendim. Aman efendim, canım efendim. Direkt size odaklandım, dinliyorum efendim. Buyurun. Yeni bölüm mü? Yarın mı? Ama nasıl olur efendim? Biz kolaj bölüm yapacaktık. Kolaj bölüm olunca kanal ödeme yapmıyor mu? Ama efendim çikolatalı fındık almıştım ben. Yeni bölüm yetişir efendim. Hazır hazır. Tabii tabii hazır. Tereddüt. Tereddüt yok efendim. Kaset. Kaset teslim efendim. İyi bayramlar efendim. Ellerinizden öperim. Aşkım!
Ne diyorsunuz, ne yapacaksınız? Bana yük mü olmayı düşünüyorsunuz yoksa otobüsle mi gidersiniz? Ne yapayım, bırakayım mı sizi gençler, nedir?
Yok ben terste kalırım Ahmet. Çok şükür burada da hısmımız var. Bir bayramlaşır oradan da eve kaçar.
Kardeşim bana da ters ya. Ben şimdi buradan gideceğim Küçükçekmece'ye. Oradan havaalanına, oradan Esenboğa'ya, oradan Tokat'a, oradan Çilhane'ye, yaylaya, pederin yanına aga.
Baban ne yapıyor lan yaylada?
Al yuvarlanıp gidiyor işte Ahmet, ne yapsın? Rakım 1500 oğlum, oksijen gani. Allah Allah, bu ne lan? Aşkım beni niye arar lan?
Açma lan, Hayri aramaz o.
Abi gözünü seveyim açma ya. Bayram bayram.
Oğlum siz ne kadar şeysiniz lan? Belki kızcağız bayramlaşmak için arıyor. Efendim aşkım. Aşkın? Efendim aşkın. Evet arkadaşların ikisi de şu anda yanımda. Ha tamam, acilse geliyoruz o zaman. Tamam.
Ne oldu lan?
Oğlum adam toplantı istemiş işte. Allah Allah, keyfimden mi söylüyorum ben ya? El mecbur gideceğiz. Olay bu.
Murat abi ortaokuldayken öğretmenim bugün ödevlerimizi kontrol etmeyecek misiniz diyen tipler vardı ya.
Hı hı.
Onları hatırladım abi.
Oğlum adam madem ödev vermiş kontrol etmeyi unutmuş. Hatırlatacaksın. Bu senin asli görevin.
Karaktersiz.
Aynen Johnny Wayne. Hadi abisi.
Çok sıcak ya. Ay çok sıcak.
Ay çok şükür.
Uf, vallahi dayanamayacağım.
Vallahi şimdi ben de dayanamayacağım. Benim ereksiyon sınırım 9.
Ne dedin sen?
Dedim mi ben onu? Ben onu düşündüydüm ya. Sıcaktan herhalde benim biraz şey oldu.
Heh, geldiler.
Ya kusura bakmayın, benim yüzümden geciktik. Bir berbere uğradım da.
Saatler olsun ama güzel olmuş abi.
Eyvallah. Hadi Vedat'cığım bir şey yap.
Aşkın Hanım, şöyle bir masaya geçseydik.
Masa yok abi. Masa olunca yiyip içiyormuşuz, yapımcı tembihlemiş garsonlara masa koymayın diye.
Şunu alabilir miyim pardon? Öyle mi? Öyle mi? Ahmetciğim sakin ol kardeşim, bugün bayram.
Arkadaşlar.
Merhaba. Ben Ahmet Kural. Ben bir bağımlıyım. Başarısızlık bağımlısı.
Merhaba Ahmet.
Arkadaşlar, sululaşmayı işlerimizin düzgün gittiği zamanlarda yaparsınız. Hani bu bizim bayram için hazırladığımız kolaj bölüm var ya. Meğer kanallar kolaj bölüm için para ödemiyormuş. O yüzden yarın akşama kadar bizim yeni bölümü yetiştirmemiz lazım.
Ama Aşkın Hanım bugün bayram, ben yaylaya gidecektim ya.
Üzgünüm Murat Bey, gidemeyeceksiniz. O işinize gelen sözleşmenizdeki maddeler var ya. Ona göre yarın akşamki programa yeni röportajınızı yetiştirmeniz lazım.
Ramazan programında yapmadınız.
Sadi.
Sadi! Abi! Sadi abi. Ben senkronu kaçırınca biraz antipatik durdu tabii. Yok yok, bugün bana bir şeyler oluyor ya.
Ekibi daraltıyoruz. Murat Bey'e ben, Ahmet Bey'e Vedat, Sadi Bey'e de Zehra'yı düşündük ama... Zehra müsait midir ya? Sahi Zehra ne yapıyor?
Hay ağzını öpeyim ya. Ben bugün bunları niye söylüyorum ya?
Vallahi bilmiyorum. Açıkçası merak da etmiyorum. Ararım, gelirse gelir.
Ani program değişikliği yüzünden yapım kaynak ayıramadı da... sizin de para istemeyen meslek erbaplarıyla röportaj yapmanız gerekiyor.
Para istemeyen meslek erbabı derken Aşkın Hanım?
Vallahi Vedat bir tane buldu kazancı. Ama diğerlerini ayarlayamadık. Hiç yok mu ya böyle rica edeceğiniz arkadaşlarınız falan?
Vallahi benim arkadaşım falan yok. Ben kazancıya giderim.
İtirazı olan? Diğer meslekler?
Vallahi benim aklıma şöyle bir fikir geldi. Madem geldi söyleyeyim. Muratçım ben o zaman Mukadder amcama gideyim. Onunla röportaj yapayım. Ha? Hem de bayram sohbeti ederim. Hem bayramı çıkarım aradan hem de iş. Ne diyorsun?
Yaşa teyzemin evladı. Ben de o zaman şey yapayım, halamın oğluna gideyim, onunla röportaj yapayım. Hatta sen de gel aşkın.
Nereye?
Halama tanışmış olursunuz kız. He? <laughs> Bugün madem bayram. Kısmet bugüneymiş demek ki.
Vedat! Ekibi hazırla oğlum. Süt babama gidiyoruz.
Hemen abi.
Ben de o zaman emekli amcaları bulayım. Hem ellerini de öperim. Hadi kalkalım ya.